Gündem Haberdar yayınından hepinize merhabalar. Altı siyasi partinin bir araya gelmesi çok önemli Türkiye'de. Tabii ki bu önem arz ettiği duruma göre de eleştiriler var. Mükemmel olan ve ideal olana bakılıyor ve o ideal olan gerçekleşiyor mu, gerçekleşmiyor mu? Ona göre bazı çalışmalar, ona göre bazı düşünceler ve yorumlar gelişiyor. Bu doğrultuda da tabii ki ele alınınca altı siyasi partinin bir araya gelmesine hangi açıdan bakmak gerekiyor? Eleştirilen yönleri neler ve olması gereken yönleri neler, ona bakmak lazım. Öncelikle şunu çok iyi bilmek gerekiyor. Mevcut konjonktür Türkiye'de çok ciddi anlamda siyaseti alt üst etti, tarumar etti, yıkmış durumda neredeyse. Bu yıkıntıdan, bu tahribattan elbette ki ideal olanın çıkması zor. İdeal olanın çıkmasını beklemek yerine olması gerekeni ele almak gerekiyor ve olması gerekenler üzerinden konuşmak gerekiyor. Şu durumda olması gereken ne? Bu altı siyasi partinin bir araya gelmesi ve seçim ittifakı kurması önemliydi. Bir seçim ittifakı söz konusu. Hepsinin Millet İttifakı'na katıldığı ve birlikte hareket edeceği düşüncesi doğru değil. Aslında siyasete baktığınız zaman Millet İttifakı'nın da bir seçim ittifakı olduğunu çok net bir şekilde görürsünüz. Yani parti politikalarının tamamı, CHP'nin ve İYİ Parti'nin parti politikalarının tamamı birlikte aynı ve beraber ilerlemiyor. Bir müttefiklik söz konusu değil. Bu da gayet normaldir. İki ayrı siyasi partiden bahsediliyor. Bunun gibi altı partinin de bir araya gelmesi aslında birbirine benzemeyen, birçok politikası birbiriyle eşleşmeyecek olan partilerin bir araya gelmesi anlamına geliyor. Bu önemliydi. Hdp neden masada yok? Biraz bu tartışıldı. En çok da bunun üzerinde duruldu. Bir de bunu ele alacağım. Öncelikle şunu söylemek gerekiyor. O masada CHP ile birlikte Saadet Partisi'nin, Gelecek Partisi'nin, Deva Partisi'nin bir arada yer alması, Demokrat Parti ve İYİ Parti'den bahsetmiyorum. Demokrat Parti'nin zaten seçmeni çok az olduğu için biraz zaten iktidara ya da Cumhur İttifakı'na kapılmasın diye, kaptırılmasın diye orada duran bir parti konumundaydı. Onun seçmeni ve politikalarını belki daha sonra ele almak gerekiyor. İYİ Parti'ye bakınca milliyetçi ve devletçi bir gelenekten gelen bir İYİ Parti karşımızda. Onun kodları biraz daha CHP içerisindeki devletçi kodlarla uyuştuğu için, ulusalcı kodlara yakın bir milliyetçilik takip ettikleri için CHP ve İYİ Parti arasında da bir ittifak çok da siyaseten olmayacak bir ittifak değildi ama Saadet Partisi'nin, Gelecek Partisi'nin, Deva Partisi'nin CHP ile ittifak kurması, aynı masada oturmaları, birlikte hareket etme kabiliyeti geliştirmeleri, bununla birlikte CHP'nin bütün engellerine, bütün bariyerlerine, bütün sıkıntılarına rağmen Kılıçdaroğlu'nun o engelleri, o bariyerleri aşıp, birer ikişer aşıp CHP'yi demokratikleştirme çizgisine yaklaştırması önemli.
Şimdi bu partiler bir araya geldiler. Başarılı olurlar mı? Erdoğan rejimini devirebilirler mi? Bu sorudan önce HDP yönüyle HDP o masada neden yoktu ve biz bunu nasıl anlayacağız? Ne anlatmaya çalışıyorlardı bize? Neden HDP o partide yoktu? Bunun birkaç başlığı var. Öncelikle bir, müesses nizam denen Türkiye'de derin devleti ve devleti kendi çizgisinde takip eden ve bu takip etme çizgisinde aslında her zaman için devletçiliği ve milliyetçiliği esas alan bir yapı var. Uzun zamandan beridir. 60-70 yıllık bir gelenek var. Bu gelenek derin devlet, devlet yapılanması ve bu müesses nizamın kendini var etme biçimi AKP ile birlikte başka bir aşamaya taşındı ve kendi kalıntıları ortadan kalkan o kalıntılarını AKP'ye yükledi. Erdoğan rejimi eski derin devletin mekanizması da dahil olmak üzere onların kalıntılarını kendisine yükleyen müesses nizamın yeni temsilcisi mahiyetine geldi. Eski temsilcilerinden biri olan ve eskiden beri de derin devletin köklerinden gelen MHP'yi de yanına taşıdı. Bu müesses nizamın birlikteliği kendi varlığını koruyor. Bu varlığın karşısında bir defa her zaman için düşmanlaştırılacak bir kitleye ihtiyaç vardır. Bugün düşmanlaştırılacak olan kitleler farklı farklı olsa da temelde düşman bir kitle belirlenirken uzun zamandan beridir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Türklük vurgusu üzerinden ve devletçilik esası üzerinden Kürtler ana başat düşmanlaştırılan, iç düşman olarak gösterilen bir hedef grubudur. Şimdi bu hedef grubu üzerinde tartışma var. Neden bu iç düşman üretme ihtiyacından ötürü müesses nizam ayakta kalabiliyor? Müesses nizam bahsettiğiniz o sadece devlet geleneği değildir. Derinlerle birlikte hareket eden bir gelenektir. Şimdi bunların iç düşmana ihtiyacı var ve iç düşman ihtiyacının oluştuğu temel bazı durumlar var. Bir illegal tarafı var, bir legal tarafı var. İllegal yönüyle bir iç düşmana ihtiyaçları var. Çünkü yapacakları faili meçhul cinayetler, derin devletin bütün geleneklerini takip edecek olan usulsüz işler, illegal işler, illegalite, bütün bunların tamamını takip edebilecek bir yapıya ihtiyaç var, bir bahaneye ihtiyaç var. Bu bahane eğer Kürt siyasi hareketinin içinden gelen çok güçlü bir kanadı olan HDP ve benzerlerini geçmişten gelen tabanını düşmanlaştırmaksa, bu düşmanlaştırma üzerinden ve silahlı çatışmalardan, terör eylemleri üzerinden çok rahat bir şekilde düşmanlaştırma ve bunu bir devlet politikası haline getirme alışkanlığı var nizamın, müesses nizamın. Devam eden bu müesses nizam kodlarını Devretti AKP'ye. Şimdi birincisi iç düşman üretmeye ihtiyaç var. Bunun da ana maddeleri var. Silah ve uyuşturucu kaçakçılığıyla devam ede gelen illegalite işleri var. Şimdi bu silah ve uyuşturucu kaçakçılığından elde edilen milyarlarca dolardan bahsediyoruz. 90'lı yıllar ile 2000'li yıllar arasındaki o 10 yılda yaklaşık olarak 160-170 milyar dolarlık bir uyuşturucu hacmi olan, parası olan bir para Mehmet Ağar ve ekibi etrafından ve derin devletin farklı kanalları tarafından paylaşıldığını, bölüşüldüğünü ve illegal işlerde kullanıldığını düşünürseniz, günümüze gelen durumdaki hacmini de artık düşünün. Bunun silah kaçakçılığı ve uyuşturucu kaçakçılığın devamı için bir bahaneye ihtiyaç var. İşte o bahane Kürt politikasını takip eden bütün insanların üzerine devletin bütün gücünü boca etmekten kaynaklı. Bu bir. İki, legal tarafı var işin. Legal tarafından kastım da şu. AKP içerisinde milliyetçi muhafazakar çizgiden gelen ve merkez sağ çizgiden gelen bir kitle var. Aynı zamanda CHP içerisinde İYİ Parti'de de bu kitleler var. Bunların devletçi ve milliyetçi refleksleri var. Bu devletçi ve milliyetçi refleksleri canlı tutabilmek için Kürt siyasi hareketini canavarlaştırmaya, düşmanlaştırmaya ihtiyaç duyuyorlar tamamen. Şimdi birinci ayağı illegal olan silah ve uyuşturucu. İkinci ayağını teşkil eden şey de bu devletçi ve milliyetçi damarı canlı tutma. Devletçi ve milliyetçi damarı canlı tutan müesses nizamın düşmanlaştırdığı Kürtler karşısında hem kendilerine devletin partisi olarak gördükleri seçmen sağ partilere ve merkez partilere oy veren seçmeni canlı tutma politikası var. Hem de devlet içerisinde farklı köşe taşlarını tutacak olan bürokrasiye ihtiyaç var. Hem bürokratlar hem de seçmenin milliyetçi ve devletçi damarını bu canlı tutabilmek için de Kürtlerin düşmanlaştırılmaya ihtiyacı var. Bu müesses nizam varlığını AKP ile birlikte şu anda devletleştirmiş olduğundan, Milli Güvenlik Kurulu'ndan tutun da siz savunma sanayindeki işte Savunma Bakanlığı'na kadar ya da işte güvenlik güçlerinin bağlı bulunmuş olduğu devletçi o bürokrasiye kadar kime uzanırsanız uzanın şu anda müesses nizamı AKP'de devam ettirdiklerinden bunlar ciddi anlamda bir devlet politikası gibi HDP'nin üzerine şu anda çullandıklarından HDP'nin diğer altı partinin HDP'ye karşı bir mesafe oluşmasını, birlikte görünmeme, birlikte hareket etmeme, aynı masada oturmama zorunluluğunu doğuruyor. Şimdi bu konjonktür bunu oluşturmuş durumda. Bunu dikkate alıyorlar. Şu andaki mevcut realiteler bunu esas kıldığı için bunu dikkate alan bir altı parti var. Peki siz bu altı partiden hani Ne bekliyorsunuz? Bunların böyle bütün bu kırmızı çizgilerini şimdi yıkıp yakmasını, AKP'nin mevcut rejimin kırmızı çizgilerini ve devletçi, milliyetçi bütün o geleneğe karşı durmasını mı bekliyorsunuz? Bunu bekliyor olabilirsiniz. Bu bir beklenti, bu istek, bu bir talep ya da bu olması gereken bir şey, ideal bir şey olabilir. Ama şu anda bunun realitelerde yeri var mı? Hayır, yok. Neden yok? Şimdi birincisi, müesses nizam AKP ile varlığını koruyor ve baskı altına alıyor. İkincisi, altı partinin de kendi hassasiyetleri var. Bu altı partinin kendi hassasiyetleri var derken altı partinin kendi seçmenlerinde hassasiyeti var. Yani sadece AKP ve MHP seçmenini dikkate alındığı için HDP'den uzak durulmuyor. Bir de kendi içerisindeki seçmenler var ve bunların hassasiyetleri var. Mesela bir kısmı AKP'nin propagandasına, devletin propagandasına ciddi anlamda kendini kaptırmış olan devletçi, milliyetçi ve ulusalcı bir klik var bu partiler içerisinde. İYİ Parti'de, CHP'de, Gelecek'te, DEVA'da bunlar varlıklarını devam ettiriyorlar. Ve bu kliklerin küçük küçük seçmen gruplarını temsil etseler de parti içerisinde önemli genel başkanlığı statüsüne gelecek kadar ya da parti sözcülüğü yapabilecek kadar bu kliklerin temsilcisi olan devletçi, ulusalcı, milliyetçi isimler var. Bu isimler de istemiyorlar zaten. Hani bırakın müesses nizamın AKP'ye devşirilmiş olan müesses nizamın kendini derin devlet ve devlet olarak göstermesi ve istememesi bir yana, bu partiler içerisinde de yine o müesses nizamdan gelen, o devamlılığını sürdüren milliyetçi, devletçi ve ulusalcı kodlar var. Bunlar da istemiyorlar. Bunlar seçmenleri etkiliyorlar. Kendi seçmenlerinin etkileri var. Bu seçmenlerin etkileri terör hassasiyeti olarak kendisini ortaya çıkarıyor, gösteriyor. Devletçi hassasiyet olarak kendisini gösteriyor. Bir taraftan da bunlar var. Diğer yandan yani en önemli konulardan bir tanesi de seçmenlerinin bu şekilde hem devlet tarafından hem kendi parti içerisindeki diğer bileşenler tarafından seçmenlerinin bakış açısının HDP'ye yönelik olarak bakış açısının negatifleşmesi. Yani bu partiler altı partinin içerisinde negatif açıya bakış açısına sahip olan HDP'yi olumsuzlayan insanlar da var. Bir seçmen kitlesi de var. Diğer bir konu gerek Meral Akşener, gerek Kemal Kılıçdaroğlu'nda ve gerek diğer parti liderlerinde, mesela Davutoğlu'nda çok ciddi anlamda bazı devletçi kodlar var. Bu liderlerin kendilerinde de o devletçi kodlar var. Mesela Davutoğlu bu devletçi kodları o kadar ön plana çıkarıyor ki, devletin bekasını ve esasını o kadar ön plana çıkarıyor ki bazen kendi başbakanlığı döneminde olan usulsüzlükleri, haksızlıkları, adaletsizlikleri devletin bekasına, devletin sürdürülebilirliğine zarar gelir diyerek susmak durumunda kalıyor, susuyor.
Doğru mu yapıyor? Hayır, yanlış yapıyor. Ama ortada bir gerçek var. O gerçek de şu var. Şu, bu parti liderlerinin devletçi kodları var. Bu kodlar öyle ıslah edilmeden direkt bazı tabuların yıkılması söz konusu değil. Diğer bir konuda bu parti liderlerinin tamamının eski vesayetçi kodlardan, eski vesayet anlayışından, eski derin devlet anlayışından hala kendilerini kurtaramamış olmaları. Şimdi altlı üstü buraya baktığınız zaman HDP neden masada yok? Bu altı partinin bakış açısıyla böyle analiz edilebilir. Ben buradan bütün bunların hepsini olumluyorum gibi ya da olmamalı gibi ya da destekliyorum gibi anlaşılmasın. Ben bu altı parti neden bir araya geldi ve neden HDP o masada yok? Bunları altı partinin bakış açısıyla ele alıp anlatmaya çalışıyorum. Bunun bir de HDP'ye bakan yönü var. Bu altı parti elbette ki kendilerine göre belli bazı şeyleri takip ederken bir de HDP'ye bakan yönü var ve HDP'ye bakan yönü de HDP içerisinde de evet demokratik bileşenler var. Evet ciddi, ciddi anlamda demokrasiden yana olanlar ve silahın bırakılmasından yana olanlar ve ancak demokratik değerlerle anlaşma ve uzlaşma sağlanabileceğine inananlar var. Bu doğru ama bir taraftan da HDP içerisinde de klikler var. HDP içerisinde de silahlı cenahtan yana olan ya da daha doğrusu silahlı mücadelenin varlığından devam yana olan, hatta onu kutsayan belli bir kesim var, belli bir klik var. Şimdi bu klik de o masada oturmayı zaten istemez. Bu sadece HDP içerisindeki parti meclisindeki ya da partideki etkili isimler anlamında söylemiyorum ben bunu. Aynı nasıl ki ulusalcı ve devletçi ve de milliyetçi partiler içerisindeki o İYİ Parti'deki, CHP'deki o isimlerin nasıl ki temsil ettikleri seçmen kitleleri varsa HDP içinde de böyle bir seçmen kitlesi var, böyle bir taban var. Öcalan ne der ona bakan ciddi bir seçmen kitlesi var, seçmen tabanı var. Şimdi Öcalan ne der buna bakan HDP seçmen kitlesiyle İYİ Parti'yi, CHP'yi, Gelecek Partisi'ni, Deva Partisi'ni bir masaya zaten getiremezsiniz. Dolayısıyla da olaya baktığınızda bir de HDP'nin boyutu var. Yani HDP ne kadar o masada oturmak ister? Bir diğer taraftan bu olayın belki de başka bir boyutu HDP içerisinde mesela Demirtaş'ın artık bir sembol isim, bir ekol olduğunu anlamak gerekiyor. Demirtaş artık siyaseten ciddi bir aktöre dönüşmüş durumda. Şimdi bu ciddi aktör, Demirtaş aktörü üzerinden daha çok liberal ve demokrat çizgiye kayma ve bu liberal demokrat çizgiden hareketle CHP ile, İYİ Parti ile, Gelecek Partisi ile, Deva Partisi ile ortak kesişim kümeleri bulma arayışı var. Yine beraber olma, yine birlikte hareket etme, aynı ittifak çizgisi içerisinde olmaktan bahsetmiyorum. Ama mevcut rejimin özellikle adaletsizlikleri, hukuksuzlukları ve faşizmi çok üst seviyeye taşıması karşısında ortak kesişim kümeleri bulma gayreti var. Şimdi Demirtaş'ın böyle gayreti var ama Bununla birlikte Demirtaş'ı istemeyen HDP içinde bir kitle de var. Şimdi mesela örgütün özellikle Demirtaş'a karşı ya da Demirtaş'a karşı demeyeyim de şöyle söyleyeyim daha doğrusu. Demirtaş'ın benim az önce bahsettiğim demokrat ve liberaller tarafından çok fazla abartıldığını, çok ana aktör haline getirildiğini, silahlı mücadele olmasaydı Demirtaş'ın bir hiç olduğunu, Demirtaş'a neden bu kadar önem verilmesi gerektiğini konuşan, anlatan, kendi içinde tartışan bir yapısı da var. Şimdi böyle bir durumla karşı karşıyayız. Yani sadece 6 partinin HDP'yi istememesi söz konusu değil. HDP'nin kendi içindeki bazı bileşenlerin de bu 6 partiyle birlikte hareket etmemesi söz konusu. Bu da gayet doğal. Sonuç ne? Sonuç olarak bu 6 partinin bir araya gelmesi çok önemli bir olay. Tarihi bir olay olarak ele alınabilir. Çünkü Türkiye'deki en azından kutuplaşmanın bir kısmını bastırabilir. İkincisi de HDP'ye bakan yönüyle artık Demirtaş yadsınamayan bir aktör olduğundan bu 6 partinin özellikle bir şekilde Selahattin Demirtaş'la diyalog geliştirebileceklerini ve Demirtaş'ın da bu diyaloğa sıcak bakacağını, geride durmayacağını, seçim ittifakı olarak değil ama demokrasi çatısı altında ortak değerler bulma noktasında gayret göstereceğini Demirtaş'ın ve bu partilerin de buna sıcak bakacağını düşünüyorum. Bütün bunları ele alarak elbette ki müesses nizamın devamlılığını sağlama düşüncesi, daha doğrusu mirasını devralan, o kirli mirasını devralan AKP ve MHP rejiminin de bütün bu medyayı kullanarak, devletin gücünü kullanarak, parasını kullanarak boca ettiği algıları da boşa çevirme çabası söz konusu. Bu da siyasetin, şu andaki mevcut siyasetin bir gerekliliği gibi duruyor. Bu boyutu önemliydi işin. Peki başarılı olabilir mi? Bu artı 6 parti bir araya gelmesi ne anlam ifade ediyor? Eğer bunlar vatandaşı doğrudan ilgilendiren bütün sorunlar, ekonomik sorunlar, hak hukuk sorunları, liyakat sorunları, bütün bunların tamamını ele alırlarsa, özgürlük problemlerini, demokrasi problemlerini ele alabilecek komisyonlar oluştururlarsa ve bu oluşacak olan komisyonlar birlikte hareket edebilme kabiliyeti geliştirebilirse, hareketten bu kabiliyet gelişimiyle birlikte bu da topluma anlatılabilirse, seçmene anlatılabilirse o zaman başarılı olma ihtimalleri yüksek. Peki bu başarıdan kastımız ne? Başarıdan kasıt bu mevcut rejimin, AKP rejiminin bu üst, üst, üst düzeye taşımış olduğu adaletsiz, haksız, hukuksuz sisteminin bertaraf edilmesi. Yani seçimde kaybetmesi ve bunların kazanması. Şimdi bu bir başarı mı? Evet başarı. Peki bu neye neden olacak? Yani bu başarıda ideal olan mı gerçekleşecek? Hayır.
Ama önce özellikle bu baskıcı ve katı ve sert rejimin değişmesi gerekiyor. Şimdi bazı insanlar şöyle yorum yapabilirler. Bizim partimiz bu siyasi rejimden kurtulmak için neden diğer partilere yardımcı olsun? Böyle bir şey yok ki. Siyasi partilerin hepsinin ortak bir demokrasi anlayışı varsa eğer, zaten bu demokrasi anlayışı bu partileri bir şekilde birbirine muhtaç kılıyor. Birlikte hareket etmek zorunluluğu bırakıyor, zorunda bırakıyor. Canım Kürtler şimdi bir araya gelecek de bu sefer de işte AKP'den Erdoğan'dan kurtuluşu mu sağlayacak? Bunu mu yapacak? Öyle şey mi olur? Bunu yapmayız biz. Böyle bir şey söz konusu değil. Yani söz konusu değil derken diğer partilerin tamamını topladığınızda AKP rejimine karşı eğer bir bütünlük oluşturmazsa o zaman kilit rol, anahtar rol Kürtlere kalmamış olacak. Çünkü Kürtlerin %10, 13, daha doğrusu Kürt siyasi hareketinin önemli bileşeni olan HDP'nin %10, 12, 13'lük bir oyu o zaman kilit oy olmaktan çıkacak zaten. Birbirine muhtaçlık ilişkisi söz konusu. Bu muhtaçlıktan rahatsız olanlar, birbirini itiraz edenler, inkar edenler, bağıranlar, çağıranlar, farklı radikal düşüncede olanlar ve ideolojilerini saplantı haline getirenler elbette olacaktır. Ama gerek bu siyasi partiler içerisinde, gerek HDP içerisinde, gerek sosyal bu sosyolojik yapı içerisinde zaten kendi ideolojisine tapanlar ve onları saplantı haline getirenler değil. Ortak değerde buluşanlar önemli ve zaten ideal olanı da o ortak değerde buluşanlar bir araya getirecektir. Bunu da unutmamak lazım. Bu doğrultuda hareket etmek, eğer bu altı parti başarılı olmak istiyorsa onlar da bu doğrultuda hareket etmek zorundalar. O zaman ne yapacaklar? Masada birlikte oturmuyor olsalar bile Selahattin Demirtaş üzerinden HDP seçmeniyle olan diyaloğu mutlaka üst seviyeye taşımak zorundalar demokrasi çatısı altında. Hak ve özgürlükler çatısı altında. Bütün bunları yapacaklar ve bu çatı altında birleşip seçim ittifakına benzer bir ittifak oluşturdukları bu ittifakı HDP'nin seçmenini de işin içerisine katarak yürütmek zorundalar. Bunun için de sert, katı, devletçi, ideolojik, eski müesses nizamın artığı olan kodları olan o kodlardan kurtulup onları ön plana çıkarmamaları gerekiyor. İkincisi, AKP'nin bir seçmen kitlesi var. Bütün yapılan anketlerin tamamında hala AKP'nin oy oranı %26'nın altına düşmüş değil. Hala. Bütün anketlere bakarsanız. O zaman AKP'nin bu seçmen kitlesine hitap edebilecek olan Gelecek Partisi'nin, Saadet Partisi'nin ve Deva Partisi'nin ayrı bir politika takip ederek bu seçmen kitlesine yönelik bazı söylemler geliştirmesi gerekiyor. Diğer bir konu, Özellikle AKP'nin mesela bu %26'nın da kalan kemik kitlesi, kemik demeyelim de bu geniş kitlesine baktığınız zaman bunlara yapılan devlet tarafından AKP'nin devleti kullanarak illegal legal elde etmiş olduğu bütün paraları bu kitleye dağıtarak kitleyi sosyal yardımlar çerçevesinde partiye bağlaması söz konusu. O zaman bir şekilde sosyal yardımların kesilmeyeceği taahhüdünün seçimlerden sonra eğer Millet İttifakı kazanırsa ya da onun adayı kazanırsa ya da bu bileşen kazanırsa bu sosyal yardımların kesilmeyeceğinin vaadinin verilmesi gerekiyor. Bu kadar ucuz mu ya bu işler? Ucuz işte. Ucuz siyaset böyle bir şey. 29 milyon vatandaşa AKP'nin para da doğrudan para dağıttığı, işte başka şeylerle, sosyal yardımlarla ayakta tutması söz konusu. Bu önemli bir oran. Bu çok büyük bir oran. Böyle ayakta kalan bir devlet mekanizmasını kendi içine almış ve onu tepe tepe kullanan bir rejimle karşı karşıyayız. Bu rejim karşısında o zaman o rejimin kodlarını bilen, İyi Parti milliyetçi kodları biliyor, muhafazakar kodları da iyi bilen Deva Partisi'nin, Gelecek Partisi'nin ve Saadet Partisi'nin bütün kutuplaşmaları, keskin ve radikal söylemleri bir kenara bırakarak bunlarla çok net bir şekilde bunları kendi partilerine çekmelerinin yolunu bulmaları gerekiyor. Eğer bunlar yapılırsa çok daha önemli bir aşama sağlanabilir. Cumhurbaşkanı'nın adaylığı meselesine gelince dikkat ederseniz bu parti, altı parti bir araya gelirken özellikle Cumhurbaşkanlığı adaylık konusunu değil, parlamenter sistemi ön plana getirdiler. Ama parlamenter sistemden önce bir tahribat var. Büyük bir tahribat var. Bu tahribatın önce önlenmesi ve sonra ortadan kaldırılması gerekiyor. Ardından parlamenter sisteme geçilecek şayet kazanırlarsa. Peki Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Dikkatimi çeken bir konu var. Bilmiyorum sizin de dikkatinizden kaçtı mı ya da dikkatinizi çekti mi? CHP içerisindeki önemli isimler ve diğer partilerdekiler bu 6 kişinin beraber olduğu fotoğrafı paylaştılar ve bununla ilgili olumlu yorumlar yaptılar. Ve olumlu analizler yaptılar. Bunlardan biri de Ekrem İmamoğlu'ydu. Ekrem İmamoğlu da bu altı partideki belediye başkanlığı ön plana lideri ön plana çıkararak açıklamalar yaptı. Twitter hesabından bunu paylaştı. Dikkatimi çeken konu bu değildi. Dikkatimi çeken konu Mansur Yavaş'ın bu konuyu hiç paylaşmaması. Bilmiyorum Mansur Yavaş bu konuda ne düşünüyor? Ama benim bildiğim kadarıyla Mansur Yavaş'ın işte eskiden beri özellikle Ahmet Davutoğlu'na karşı, Ali Babacan'a karşı, Saadet Partisi'ne ve Saadet Partisi'nin tabanına karşı çok ciddi anlamda bir mesafe koyduğunu, mesafeli olduğunu ve onlarla ittifaka pek sıcak bakmadığını biliyorum. Dolayısıyla da Mansur Yavaş bu durumda bu ittifakın adayı olmayacakmış gibi görünüyor. Çünkü kendisi mesafeli duruyor her şeyden önce. Paylaşmadı mesela o fotoğrafı. Bu önemli bir ayrıntıydı. Bakarsanız zaten hesabından bunu görürsünüz. Ama Ekrem İmamoğlu paylaşmakla kalmadı. Detaylı bir şekilde bunun Türkiye için önemli bir adım olduğu vurgusunu da yapmış oldu.
Kemal Kılıçdaroğlu'na bakarsanız eğer, Kemal Kılıçdaroğlu ısrarla ve inatla belediyelerin korunması gerektiği vurgusu yaparak aslında Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu'nu aday göstermeyeceğini söylemiş oluyor. Anladığım ve bildiğim Kemal Kılıçdaroğlu kendisini adaylığa hazırlıyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını isteyenler CHP içerisindeki bütün kesimler. Ulusalcılar da istiyor çünkü Kemal Kılıçdaroğlu'ndan kurtulmak istiyorlar. Aday olursa, kazanırsa kurtulmuş olacaklar. CHP onlara kalacak. Kendi planları öyle. Aday olursa ve kazanamazsa artık CHP'de tutunamaz diye bakıyorlar. Son dönemini yaşamış olacak ve büyük bir hezimet olmuş olacak Kılıçdaroğlu aday olup da kazanamazsa. Diyecekler ki Ekrem İmamoğlu ya da Mansur Yavaş'tan biri aday olsaydı kesin kazanırdı. Kılıçdaroğlu aday olarak bu şansı kapattı, tepti diyerek Kılıçdaroğlu'nun parti içerisindeki belki de son adaylığı, son dönemi yaşanmış olur. İstiyorlar bunu. Kılıçdaroğlu'nun bir şekilde, Kılıçdaroğlu'nun gönlünden geçen de kendisinin adaylığı. Evet, AKP'nin peki stratejisi ne bu durumda? AKP bütün olaylara dediğim gibi bu seçime giderken tamamıyla din üzerinden endeksli olarak gidiyor. Ve artık diyorlar ki 2023 yılı bizim 100 yıllık yürümüş olduğumuz bu yolda, kendi dava dedikleri o İslamcı yolda son final olarak görüyorlar bunu. Hayat memat meselesi olarak görüyorlar. Hatırlayın, başkanlığa giderken de böyle bir yaygara kopardılar. Ve çok önemli işte alem İslam için, din için, iman için, Allah için, Kur'an için önemli dediler. Aynı propagandayı devam ettirecekler. Maalesef ki bu propagandanın alıcıları da var ve buradan gidilecek. Vaat edecekleri şeylere gelince AKP'nin, yani bu sistemi gördüğünüz gibi muhalefetin hiçbir şeyi yok. Bir planı, programı yok. Açıkladığı herhangi bir şey yok. Bu sistemi ancak yeniden biz yapabiliriz, inşa edebiliriz diyorlar, derler. Kaldı ki zaten söylentiler yayıyorlar. Mesela yeniden hukuka dönülme gibi, işte yok af çıkarırız, genel af çıkarırız gibi. Bunu ancak biz yaparız diye bir vaat şeyi oluşturmaya çalışıyorlar. Böyle bir ikna çalışmasıyla hareket edecekler, görünen o. AKP'deki yeni kavgaya gelince, AKP'deki yeni kavganın ana başat iki aktörü var. Biri Fuat Oktay, diğeri de Süleyman Soylu. Fuat Oktay Kıbrıs'taki son olaylarla birlikte kendi yıldızını bayağı böyle illegal yollardan parlatmış durumda ve paranın kontrolünden çok iyi anlayan biri. Milyarlarca dolarlık paranın kontrolü Fuat Oktay'dan soruluyor. Ve Fuat Oktay'ın yerine Süleyman Soylu'nun Cumhurbaşkanı işte Erdoğan'ın yardımcısı olması söz konusu diye bir tartışma başlatılıyor ve bu baskı Devlet Bahçeli'nin kanadından geliyor. Bu tartışma başlatılıyor. Erdoğan şiddetle buna karşı çıkıyor. Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanlığı'ndan alınıp yerine başka birinin geçmesi konuşuluyor. Bu konuşulurken de Süleyman Soylu'nun yerine Efkan Ala'nın konuşulduğu Efkan Ala da iddiaları gündeme geldi ama Efkan Ala'ya bizzat şimdilik Erdoğan pek sıcak bakmıyor. Fakat başka bir isim, Berat Albayrak'a çok yakın bir isim.
Muhterem İnce diye bir isim var. Onu düşünüyorlar. Onun da geçmişine yönelik bazı sıkıntılar olduğu dillendiriliyor. Böyle olunca da çok anlamsız bir kavga başlamış oluyor kendi içlerinde. İçişleri Bakanlığı'ndan Süleyman Soylu'nun alınmasının bir şartını koşuyorlar. Diyorlar ki Cumhurbaşkanı yardımcısı olması kaydıyla Erdoğan da bunu kabul etmiyor. Fuat Oktay'ı elinde tutmak istiyor. Şu an Fuat Oktay Süleyman Soylu kavgası var. Uyuşturucu ve kokain ve bahis işlerinin para trafiğinin Kıbrıs'taki başka bir aşamaya evrilmesi karşısında şimdi bu kavga başka bir noktaya dönecek. Ben de size birkaç gün sonra özel bir dosyayla Halil Falyalı dosyasının nereye varacağını detaylarıyla anlatacağım. Orada da göreceksiniz Fuat Oktay'ın nasıl bir aktör haline geldiğini. Fuat Oktay'la Süleyman Soylu arasında AKP içinde ciddi bir kavga almış başını götürüyor. Peki bu kavganın temel nedenlerinden bir tanesi de ne? AKP milletvekilleri. AKP milletvekilleri Süleyman Soylu'dan rahatsız. Süleyman Soylu'dan rahatsız olan AKP milletvekilleri Deva Partisi ve Gelecek Partisi ile görüşüyorlar. Şu ana kadar Deva Partisi ve Gelecek Partisi'ne geçmeye çalışan milletvekili sayısı 50. 50'ye yakın milletvekili dirsek temasıyla, doğrudan temasla Deva ve Gelecek Partisi ile görüşmeler başlatıyor. Bunu da Süleyman Soylu'dan rahatsızlıktan ötürü partiden ayrılmak istiyoruz diye açıkça da beyan ediyorlar. Bunun karşılığında Erdoğan da Süleyman Soylu'nun bu rahatsızlığını ortadan gidermesi için milletvekilleriyle görüşme görevini Fuat Oktay'a veriyor. Fuat Oktay 50'ye yakın milletvekiliyle görüşerek bunların birçoğunu ikna ediyor. O ikna çabasında da Süleyman Soylu'nun artık partide olmayacağı konuşulmaya başladı. Peki şu anda 50 milletvekilinin tamamı ikna edilmiş mi? Hayır. Hali hazırda 15 milletvekili hala Gelecek ve Deva Partisi'ne geçmek için şu an bekliyorlar. Sanırım artık ne bekleniyor, hangi dönem, hangi zaman dilimi bekleniyor, onu da artık tarih gösterecek diyeyim. Evet, gündem haberdarı burada noktalayalım arkadaşlar. Birkaç gün sonra özel bir dosyayla karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.